Bu anı kaydetmesem olmaz. Bugün çok güzel bir gün. Ahmet sen de.
Randevu tarihimiz belli oldu mavi kart için. Neçə? 12 Haziran.
12 Haziran ve biz buradayız. Aşkım. Ne yapıyorsun?
Ha, evrakları topluyorum. Evrakları hala ayırıyorum, sonra toplayacağım. Bakalım eksik evrak yok mu? Çok evrak var.
<laughs> Evet. Bugün 12 Haziran 2024 Almanya vize başvurusu yapıldı.
Tamam. Şimdi bekleyeceğiz. 1, 2, 3 başlayacağım.
Her yer dağınık. Omid çalışmaya devam edir.
Özüme yapacağız.
Uçaktan indim ve uçaktan iner inmez Omid'den çok muhteşem bir mesaj aldım. Bizim vizeler kargoya verilmiş. Muhtemelen yarın Omid'in elinde olur. <laughs> Bu çok harika bir haber oldu. 21.06.2024'te vizelerimiz kargoya verildi. Berlin'e taşınmamıza tam bir hafta kalıyor. 8 gün yani diyelim. 19'u taşınıyoruz ve bugün ayın 11'i. Bugün bizim gelip nakliye firması eşyalarımızı alacak. Eşyalarımızın hepsi topu bundan ibaret.
Ne gözlüyoruz biz? Ne bekliyoruz?
Gözlüyoruz ki eşyalarımızı alanlar gelip eşyalarını götürsünler.
Hadi gelsinler, biz de bagajlarımızı hazırlayalım.
Tamam.
Bagajlar hazır da son bir dokunuş yapacağız. Son yemeğimizi yiyelim.
Bugün bizim İstanbul'da son günümüz sayılır. Yani yarın artık bu zamanlar Berlin'de olacağız. Ve geldik. Evde hiçbir şey yok. Bütün eşyalar falan gitti. Yani sadece bagajlar, bavullarımız ve biz varız. Ve dışarıda yemek yiyoruz. Şu an kanyonda Kitchen Plus'tayız. Müsait bir yerde biz de yiyeceğiz.
Buyurun.
Gitme zamanı.
Evet.
Eşyalarımız bundan ibaret.
Nasıl hissediyorsun? Ben bu eşyaları nasıl taşıyacağız hissediyorum.
Bir şekilde baş edeceğiz.
Berlin'de bunlar.
Bugün bizim hayatımızda çok önemli bir gün. İstanbul'da 6 sene yaşadıktan sonra Berlin'e göç ediyoruz. Temelli göç ediyoruz. Orada hayat.
Yeni bir hayat, yeni bir heyecan bizi bekliyor.
Evet, umuyoruz her şey çok güzel olacak.
Güzel olacak tabii.
Berlin bizi bekliyor.
Bugünkü uçuşumuzu kokpit ekibi olarak ben Esin Korkmaz ve değerli kaptanım Alper Toyoğlu birlikte gerçekleştireceğiz.
Berlin'e yolcuyuz.
Berlin Havalimanı'na olan uçuşumuz 2 saat 30 dakika sürecektir.
Bagajlarımız çok ama artık ayaklarımız yere değiyor Berlin'de. Günay, niye ağlıyorsan? Mutluluk gözyaşları. Ha?
Hı.
Hoş geldin Berlin'e.